Muazzam. Yaz kanka buraya.
Yürüyüş yolları buz tuttu. Vatandaşlar buna aldırış etmedi. Tortum Şelalesi kış mevsiminde de ziyaretçilerini ağırlıyor. yirmi bir metre genişlik ve kırk sekiz metre yüksekliğe sahip olan Erzurum'un Tortum Şelalesi kış mevsiminde de ilgi odağı oldu. Türkiye'nin birçok bölgesinden ziyaretçiler şelaleye akın etti. Öte yandan şelalenin yürüyüş yolları buz tuttu. Vatandaşlar yürümekte zorluk çekmelerine rağmen şelalenin doğa harikası manzarası karşısında keyifli anlar yaşadı. Ayrıca Tortum Şelalesi'ni kafileyle gezenler de oldu.
Samsun Bafra ilçesinden geliyoruz. Bir arkadaşlarla otuz kişilik bir ekip olarak bir tura geldik. Mevsim şartları biraz zorlu ama yine de çok güzel bir doğası var. Herkese tavsiye ederim.